Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Notebook ile Mining nasıl yapıyor bunun hakkında bilgi vermek istedim. Çok fazla soru geldi. Şimdi Notebook ile Mining yapmamız için, daha doğrusu Ethereum kazmak için 3 tane gerekli olan şey var. Birincisi en az 6 GB olan ekran kartı. İkincisi borsa hesabı, üçüncüsü de havuz. Bunların üçüne sahipseniz gelin başlayalım. Şimdi buradan bu açıklama kısmında vereceğim bunun linkini. Şuradan siteye giriyorsunuz. Şuradan Windows kullandığınız için burada Windows sürümünü, şu an 15. sürüm var, V15. Bunu indiriyorsunuz. Bunu indirdiğiniz zaman karşınıza şu dosya çıkıyor. Bunu alıp masa üstüne atıyorsunuz. Şuradaki parolaya Claymore yazıyorsunuz. Hemen hızlı şekilde bir yazalım. Nasıl olduğunu gösterelim, yanlışlık olmasın. Bu masa üstüne çıktı. Bunu açıyorsunuz hemen. Şurada S'ye bastığınız zaman hemen start dosyası çıktı. Bunu sağ tıklıyorsunuz, düzenle diyorsunuz. Bastığınız zaman karşınıza böyle bir şey gelecek. Şimdi bunu olması gerekeni ben açıklama kısmına vereceğim. Hemen kendi şeyimden de göstererek şunu silelim. Aynı dosyayı ben kendi hesabımda açıyorum. S'den start dosyasını düzenle dediğimiz zaman şu şekilde olması lazım. Bunu açıklama kısmında vereceğim. Burada değiştirmemiz gereken iki tane yer var. Şurası havuzun port numarası ve server numarasını yazacağız şuraya. Şurası ise Ethereum adresinizi, yani IBAN'ını yazacaksınız. Şuraya da istediğiniz ismi atayabilirsiniz. Bu rig'in çalışacağı sistemin adı çok da önemli değil orası. Öncelikle borsa hesabınız yoksa hemen hızlı bir şekilde nasıl olacağını göstereceğim size. Ben Binance kullanıyorum. Açıklama kısmında linkini vereceğim. Oradan üye olabilirsiniz. Üye olduğunuzu varsayarak şuradan cüzdan, spot cüzdana tıklıyoruz. Buraya girdiğimiz zaman şurada coin ara yazıyor. Bu coin araya Ethereum kazacağımız için ETH yazıyoruz. Yani Ethereum'un IBAN'ını alacağız daha doğrusu. Şurada Ethereum adresi çıktı. Burada al yatırıma çekme yazıyor. Buraya hesaba yatıracağımız için yatırmaya tıklıyoruz. Sonra burası açıldı. Şurada IBAN adresiniz çıktı gördüğünüz gibi. Hemen böyle kendi şeyimizi açıp kontrol edelim. Bakın burada buradaki adresin hepsini şurada kopyalayıp şuraya yazıyorsunuz. Bakın burada 467 ile bitiyor. Benim de burada adresim 467 ile bitiyor. Buradan başlayıp şuraya kadar gidiyor. Buraya kesinlikle değiştiriyorsunuz. Kendi adresinizi yazıyorsunuz. Yoksa aksi takdirde bana çalışır yani. Ondan sonra bize bundan sonra havuz lazım. Havuz için ben Ethermine.org adresini kullanıyorum. Bu siteye şu an girdiğiniz zaman böyle olacak. Bunu da açıklama kısmına vereceğim. Şuradan Start Mining diyorsunuz. Start Mining de buradan çıktı. Asya, Avrupa serverları, port numarası çıktı. Benim baktığım zaman şu an EU Ethermine.org yazıyor. Yani şu Avrupa'nın serverını kullanıyorum. Şurada gördüğünüz gibi port numarası da aşağıda 4444 olarak yazmışım. Bunu da bu kadar yazıp şuradan sağ tıklayıp şuradan kaydet diyorsunuz buraya. Kaydet dedikten sonra bunu kapatıyorsunuz.
Kapattınız mı? Ondan sonra tekrar buraya gelip dosyamızı açalım hemen. Şuradan start dosyasını iki kere tıklayıp çalıştırıyorsunuz. Çalıştırınca karşınıza bu ekran gelecek. Ondan sonra burada eğer gerçekten 6 GB ekran kartınız varsa buradan hemen kazmaya başlayacak. Şuradan görürsünüz hemen. Şu an mesela benimkisi 29 MHz'de kazıyor falan. Ondan sonra bunu da havuza takip etmek için havuza giriyorsunuz buraya. Şurada miner adresi yazıyor. Şuradan borsadaki cüzdan adresinizi buraya yazıyorsunuz. Üstüne tıkladığınızda buradan nasıl kazdığını, ne yaptığını, işte kaç MHz'de kazdığını, ne kadar para getirdiğini burada yazıyor. Şu an mesela en son ödemelerde şu an 10 dakika önce, yok pardon, şuradan az önce bana ücret yattı, onu göstereceğim. Gece sabah daha doğrusu 6.30'da bana mesela az önce yatmış. Buradan görebiliyorsunuz. Şurada da ayarlar var. Ayarlardan da şuraya minimum 0.1, buraya 10, şuraya da 0.1 yazarsanız 0,1 arasında olunca hesabınızı aktarıyor. Fakat bizim laptoplar yavaş kazdığı için ödeme politikasında şöyle bir şey var. Şuradan da ödeme politikasını girebiliyorsunuz. Netleyelim. Evet. Girdiğimiz zaman şurada işte 0.01 ve 0.05 arasında işte her 14 günde bir ödenecektir diyor. Şuradan hemen Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman sıkıntı olmuyor yani. 2 hafta sonra otomatik olarak ödenir diyor yani. Burada sıkıntı olmuyor. Ben zaten az önce ödeme yaptığım için sizlere rahatlıkla gösterebiliyorum. Daha önce de burayı yapıyordum. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi buradan da kazançları görebiliyorsunuz. Şu an burayı dolara getirdiğimiz zaman günlük 2 dolar 45 sent para getirdiği görünüyor. Bunu günlük değeri bu tabii. Bunu haftalık değeri, aylık değeri bu şekilde. Gelirler sürekli değişken oluyor. Yani bu hiçbir zaman sabit değil. Bazen düşüyor, bazen yükseliyor. Geçenlerde 4 dolarlara falan çıktı yani. Hiç daha önce bu kadar yükseğe çıktığını görmemiştim. Burası işte ortalama aşağı yukarı 2 hafta dolduruyor. 0.01. Şurası 1 olunca hesabınızı aktarıyor. Tabii 0.1 olduktan 14 gün sonra burada ne kadar hesabım varsa hepsi aktarılıyor şeye, borsa hesabına. Yani beklemek isteyen arkadaşlar orada da olabilir. Şuradan Binance hesabında da Binance Pool hesabı var. Burada da 24 saat yatıyor. Fakat burada çok kesinti olduğunu veya kazım gücünüzün düşük gösterildiğini düşünüyorum ben. Yani bu benim şahsi fikrim. Belki ileride tekrar bunun videosunu da detaylı bir şekilde gösteririz. Ama ben Ethermine kullanıyorum. Sizin de bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Yani 2 haftanın sonunda her türlü yatıyor. Yani durumlar bu şekilde arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa açıklama kısmına yazarsınız. Şuradan da kazım gücünüzü nasıl arttıracağınızı bir önceki videoda göstermiştim. Sorunuz olursa yorum kısmında bekliyorum arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.